Mercekler ikiye ayrılırlar. İnce kenarlı mercekler, kalın kenarlı mercekler. Merceklerin genel olarak görevi ışığı kırmaktır. İnce kenarlı mercek olduğunu anlamamız için görselde kenarlara bakarız. Eğer kenarları ortasına göre ince ise ince kenarlı mercektedir. Eğer kenarları ortasına göre kalınsa kalın kenarlı merceklidir. Bir de merceklerin sembolik gösterimi var. Şekilde gördüğünüz gibi ince kenarlı merceğin de bir sembolik gösterimi var. Yine şekilde gördüğünüz gibi kalın kenarlı bir merceğin de sembolik gösterimi var. Genelde sorularda sembolik gösterimler karşımıza çıkar. İnce kenarlı mercek ışınları bir noktada toplar. İnce kenarlı merceğin ışınları topladığı noktaya odak noktası denir. Büyük F harfiyle gösterilir. Bir de mercekte hayali bir çizgi çizeriz. Bu hayali çizgiye de asal eksen deriz. Kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtırlar. Kalın kenarlı mercekler ışığı dağıtırken rastgele dağıtmazlar. Işınlar sanki odaktan çıkıyormuş gibi dağılırlar. Yani dağılan ışınların uzantısı odaktan geçer. Soruları incelediğimizde ışınları toplayan merceğin ince kenarlı mercek olduğunu, ışınları dağıtan merceğin ise kalın kenarlı mercek olduğunu anlıyoruz. Mercekleri günlük hayatımızda çeşitli alanlarda kullanırız. Mesela büyüteçler. Büyüteçlerin içerisinde ince kenarlı mercek vardır. İnce kenarlı mercek ışınları toplar. Güneş gören bir yerde kağıt üzerine büyüteci tuttuğumuz zaman büyüteç ince kenarlı mercek olduğu için ışınları toplar. Kağıt üzerinde toplanan ışınlar kağıdı aşırı ısıtır ve kağıt alev almaya başlar.
Ormanlara atılan başıboş şişeler, çöp şeklinde atılan şişeler aynı ince kenarlı mercek gibi davranıp, tıpkı büyüteçte olduğu gibi davranıp ışınları bir noktada toplar. Bu topladığı noktada çimenler aşırı ısınır ve bu ısınma sonucunda yangın meydana gelir ve önemli araziler, önemli ormanlar bu şekilde yok olabilir. Fotoğraf makinelerinde, dürbünlerde, mikroskopta mercekleri kullanırız. El feneri ışıldaklarda bazı tiplerinde kalın kenarlı mercek kullanılır. Teleskoplarda, projeksiyon cihazlarında, deniz fenerlerinde yine mercekleri kullanırız. Kuyumcular ve antikacılar inceledikleri eserleri daha ayrıntılı görebilmek için ince kenarlı mercek içeren bazı araçlar kullanırlar. Miyop göz kusurunda uzağı net göremeyiz. Bunun sebebi görüntünün gözümüzdeki sarı lekeye, diğer adıyla sarı beneye düşmek yerine sarı lekenin ön tarafına düşmesiyle gerçekleşir. Ama gözlüklerimizde kalın kenarlı mercek kullanırsak o zaman görüntü sarı leke üzerine düşer ve net görüntü sağlarız. Kalın kenarlı mercekler uzağı net görmemize yardım ettikleri için ıraksak mercek adını da alırlar. Çünkü ırak uzak anlamındadır. Hipermetrop göz kusurunda yakını net göremeyiz. Bu durumun sebebi görüntünün gözdeki sarı lekeye değil, sarı lekenin arkasına düşmesinden kaynaklanır. Bu tip durumlarda gözlüğümüzde ince kenarlı mercek kullanırız. İnce kenarlı mercekler yakını görmemizi sağladıkları için yakınsak mercek adını da alırlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bu bilgileri sık sık tekrar edelim. Bununla ilgili alıştırmalar yapalım. Böylece bilgilerimiz daha derinlemesine olur, daha başarılı oluruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.